Dünya saldırıyı İran'dan beklerken gece saatlerinde füze yağmurunu Hizbullah başlattı. Bölge savaşın eşiğinde. Tahran yönetiminin de misilleme düğmesine basması an meselesi. Katliam ordusuysa zaman kaybetmiyor. Gazze yine bombaların hedefiydi dün gece.
İran'dan beklenen saldırı Lübnan Hizbullah'ından geldi. İsrailliler geceyi ayakta geçirdi.
Yaklaşık elli civarında e, roket, füze fırlatıldı, belirtildi Hizbullah tarafından.
Füzelerin hedefinde yasa dışı yerleşim Beyt Hilal vardı.
Bu noktalarda, bu yerleşim yerlerinde sirenler çalmaya başladı. İsrail'in kuzeyinde tıpkı bundan önceki e, süreçlerde olduğu gibi demir kubbe sistemi devreye girdi.
İsrail füzelerin çoğunu önlediğini duyurdu, demir kubbenin ıskaladığı füzeler yangına yol açtı. Tel Aviv bu görüntülerin ardından karşılık vermek için düğmeye bastı ve jetleri kaldırdı. Lübnan'da Hizbullah hedeflerine bomba yağdı. İran'ın gerçekleştirmesi beklenen saldırının ayrıntıları da yavaş yavaş netleşmeye başladı.
Amerika merkezli Axios haber sitesi ismini açıklamadığı üç Amerikalı ve İsrailli yetkiliye dayandırarak e, İran'ın pazartesiye kadar İsrail'e saldıracağını öne sürdü. İran'dan gelen resmi açıklamada ise İran Devrim Muhafızları e, bu konunun misilleme meselesinin kesin olduğunu ancak bunun uygun zamanda hayata geçirileceğini duyurdu.
Tahran, Tel Aviv ve Hayfa'ya gerçekleştirecekleri saldırının çeşitli ve engellenmesi zor olacağını savunuyor. Hint Okyanusu'ndaki İsrail gemilerinin de hedef olması gündemde. Tel Aviv gibi bir numaralı destekçisi Washington'da tetikte. Gazze'den ateşlenen bir rokette Aşdod'a isabet etti. Katliam ordusu Aksa Şehitleri Hastanesi bahçesindeki çadırları alev topuna çevirdi. Çok sayıda Gazze'li yaşamını yitirdi. Hamama okuluna saldırıda on altı Filistinli canından oldu, en az yirmi bir de yaralı var. Ateşkes isteyen İsraillilerse yine meydanlarda. Netanyahu'nun anlaşmayı geciktirdiğini düşünen ve seçim isteyenler karşılarında yine atlı polisleri buldu. Orta Doğu'nun savaşın yayılmasının eşiğine geldiği ortamda Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Mısır'da. Bakan Fidan El Ariş'i ve Refah sınır kapısını da ziyaret etti.
Tabii an itibariyle Refah sınır kapısı şu anda trafiğe kapatılmış durumda. Sınırın öbür tarafı bildiğiniz gibi e, tamamıyla yok edilmiş durumda. Eğer hep beraber bu katliamı burada durdurmazsak insanlık olarak bu katliamın ortağı olacağız. İsrail'e yönelik bütün baskıyı artırmalıyız. Batı devletleri başta Amerika olmak üzere bu suskunluğunu bozmak zorundalar. Yoksa Bu işlenen soykırıma ortak olmaya devam edecekler.
Diplomatik temaslarda Ankara-Kahire ilişkileri de masadaydı.